Evet.
İlay Hanım.
İlay Hanım, bakar mısınız? İlay'ın mutfağı. Evet, İlay Hanım bugün bizlere pankek yaptı. Ee, tadı, evet, misafirlerine ikram etmek için.
Misafirlerine ikram etti.
İlay Hanım, içindeki malzemeleri sayar mısınız? Ne var içinde bunun?
İlay, buna ne koyduk biz?
Ne koydun içine bunun? Yumurta koydun.
Un,
Morun koydun. Başka?
şeker.
Şeker. Bir de tur az bir şey tadına bakabilir miyim İlay Hanım? Evet, not vereceğiz şu anda İlay Hanım'ın kekine.
Ben de biraz tadına bakayım.
Evet, tadım yapılıyor şu anda.
Hmm, çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel olmuş İlay Hanım. Ellerine sağlık.
Fevkaladenin fevkinde. <laughs>
İlay Hanım, size bir tane önlük benden, bir tane bone en kısa sürede getireceğim size, e, hediye edeceğim. Mutfak elbisesi. Tamam mı?
Evet de.
Çok güzel kek yapmışsınız. Ellerinize sağlık. Al beni çek bir İlay Hanım.
Zilliye bak lan zilliye.
Dur.
Bir de öyle bakayım.
Gel bakayım, bir öpücük ver şimdi.
Abi dur ben çekerim.
Dur dur, çekiyor çekiyor zaten. Ellerine sağlık İlay'cığım. Oh. En az kek kadar sen de tatlısın. Oh.
Allah seni.
Çekeyim mi?
Tamam oğlum, bitti ya. Bak bir de sen... Bu da yakışıklımız. Çınar. Ne kadar odun olsa da çınar yani sonuçta. <laughs>
Sen, sen.